Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Muin hocanızım. Nasılsınız? Keyifleriniz nasıl? Arkadaşlar yepyeni bir artık sınav, sınav haftasına girdik. Ee, bugün sizlerle beraber din kültürünü tekrar edeceğiz. Arkadaşlar e, aslında bu sınavda hem birinci üniteden hem ikinci üniteden sınava dahiliz. Ama ben size ilk sınavlarda zaten YouTube'da kanalımda video olarak halinde var. Birinci üniteyi anlattım ben. Onu size açıklamada koyacağım linkini, o videonun linkini. Orada ben size anlattım zaten birinci üniteyi. Bugün sadece bu videoda ikinci üniteyi anlatacağım. Birinci üniteyi ben size açıklama kısmına koyacağım. Çünkü o da sınavda dahil. Yani sınavdan bir ve ikinci üniteden dahiliz arkadaşlar. O yüzden lafı çok fazla uzatmak istemiyorum ve ikinci üniteye geçiyorum. Başlığını görüyorsunuz gençler. Kur'an'a göre Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını göreceğiz. E aslında öyle çok zor konu değil. Kolay. Belli ki anahtar kavramlar var. Onları bilseniz. Bir de zaten Hazreti Muhammed'i hepimiz tanıyoruz. Peygamberimiz zaten. Yani genel bir şekilde yaparsınız. Öyle çok zor değil. Şimdi Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem şahsiyeti. Şimdi Hazreti Muhammed e, insanlığı doğru, doğru yola iletmek üzere gönderilen peygamberlerin sonuncusu. Yani Hatemül Enbiya diyoruz. Zaten bu kavramı ben size diyor, e, ilerideki sayfada vereceğim. Hatemül Enbiya yani peygamberlerin sonuncusu. Tamam mı? Anlamına geliyor. Şimdi ilahi vahiy, yani vahiy Hazreti Muhammed'in e, gelmesiyle beraber e, artık tamamlanıyor. Orada Hazreti Muhammed son peygamber olduğu için artık orada vahiy bitiyor ve tüm e, şey İslam dini böyle tamamlanmış oluyor ve artık hepimiz şu an İslam dinine mensup Müslümanlarız elhamdülillah. Ee, Hazreti Muhammed'in norm sadece aslında e, peygamberlikten önce, yani peygamber olmadan önce aslında sadece bir insan olduğunu ve e, normal bir hayatı olduğunu, her insan gibi normal bir hayatı olduğunu, hatta e, şey birini kaybettiğinde üzülmüş, e, sinirlenmiş, öfkelenmiş, mutlu, sevi, sevinç bir haber olduğunda mutlu olmuş. Yani belli e, bir insan şey, belli insan duygularını yaşamış bir insandır yani. Yani beşerdir diyoruz biz buna. İns, e, bizim gibi bir insandır. Hatta Kur'an'da da e, Allah'ın kulu olduğu da belirtiliyor çoğu yerde. Yani hani e, Mekkeli müşrikler e, Hazreti Muhammed peygamber olarak gönderildiğinde diyorlar ki neden melek gönderilmedi? Neden bize melek gönderilmedi? Sadece Hazreti Muhammed'in değil. Eskiden mesela diğer peygamberler de aynı şey dediler. Neden melek gelmedi? Neden biz melek göndermedi Allah? E, işte bunun gibi ayetler var. Hazreti Muhammed e, insan olduğu için aslında bizi anlayacak olan e, varlık olduğu için, yani bizden biri göndermiş. Aslında bu bizim için bir lütuf. Melek gö- gönderseydi yani o şey, o insani yapıyı biz anlarız. Çünkü meleklerin şeyi yok. E, o ne diyeyim, o insani özellikleri yok. Ama bir, Hazreti Peygamber'in insan olduğu için o insani düşünceleri, insani yapıları, insani duyguları gibi özellikleri olduğundan aslında bizi anlayacak şekilde, hatta bizden biri olduğundan dolayı direkt e, daha rahat bir şekilde İslam dini zaten yayılmış ve insanlar Müslüman olmuştur. Ee, Burada ayetler var. De ki eğer yeryüzünde, şu kalemi seçelim. Eğer yeryüzünde yerleşmiş, gezip dolaşan melekler olsaydı elbet onları gökten peygamber olarak melek de gönderirdik. Ben size zaten onu açıkladım gençler. Ee, aynı zamanda Ali İmran yüz altmış dördüncü ayette ant olsun ki içlerinden, yani bizden biri olan, insan olan, kendilerini Allah'ın ayetlerini okuyan, yani o vahiyleri ve onları Allah'a, İslam dinini andıran ve onlara kitap ve hikmeti öğreten peygamber göndermekle Allah müminler büyük lütfa. Ben ne dedim size, lütfa vermiş zaten. Kur'an'da da bir sürü ayetler var gençler. Peki Mekkeli müşriklerin haksız beklentilerine karşın Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem beşeri anlamda diğer insanlarda farklı biri değildir. Yani direkt aynı bir insan, tamam mı? O hayat mücadelesiyle yaşamış, e, eşini kaybetmiş, çocuğunu kaybetmiş, babasını kaybetmiş, annesini kaybetmiş, dedesini, amcasını, e, çocuğu olmuş, evlenmiş, e, ticaret yapmış, çobanlık yapmış. Yani belli insani yapımları, e, davranışlar yapmış, duyguları yaşamış gençler. Aynı zamanda Hazreti Muhammed e, normal bir, evet biz insan diyoruz ama bizim gibi insan değil. O mükemmel bir insan, insanı kamil. Hem ahlak üzerinde hem gerçek hayatın üzerinde. O peygamber olmadan önce de putlara hiç tapmamış ve e, Hulfu Fudul denilen, yani haksız haksızlığa uğrayan kişileri yardım etmek için e, e, o zaman da kurulan Hulfu Fudul'a katılmış ve e, önemli kişiler arasında yer almıştır. Peki hocam sadece bu kadar mı? Hayır gençler. Aynı zamanda hakimlik yapmış. Yani hakimlik dediğim, eğer mesela Mekkeli müşrikler aralarında mesela tartıştıkları bir konu olduğunda işte bu konuyu çözmek için bir tane hakim e, istiyorlar. O işte hep Hazreti Muhammed'i seçiyorlar. Neden? Çünkü el emin, e, yani doğru biri. Hiç yalan söylemez. Hiç kimseyle arasında e, kötü şeyler olmamış. E, haksızlığı e, haksızlığı hep karşı olmuş. Hep haklı e, hep mazlumun yanında olmuş. Hep doğruyu söylemiş olduğu için hep onu hakim olarak seçmişler. Yani e, Kur'an'da da dediği gibi e, sen elbette yüce bir ahlak üzerindesin. Yani Hazreti Muhammed'in burada ahlaklı olduğunu göze, e, göstermekte. Aynı zamanda Hazreti Muhammed peygamberlik görevine geldiği zaman, yani ilk vahiy geldikten sonra Hazreti Hatice ile arasında geçen konuşmada e, bize bu bilgiler söylüyor. Sen orada diyor ki sen hayır vallahi Allah'ın kesin Allah kesinlikle seni terk etmedi, etmez. Çünkü sen akrabalık bağlarını sıkı tutar. Yani akrabalık ilişkilerini mesela bunları hep sıkı tutar. Hep saygı duyar. Hep bunları amcalarına, kuzenlerine işte bunları hep iyi yapar, e, iyi yapar. İşini görmekten aciz olan kimselere, yani fakir fukaraya yardım eder. Elinde avucunda olmayan fakirlere, yani e, dediğim gibi yoksullara yardım eder. Misafirleri ağırlar ve haksızlığa uğrayan kişilere destek olur. Yani bu gibi ahlaki terimleri e, bir insanda bulunması o dönem cahiliye toplumunda aslında çok büyük bir müjde gençler. E, işte ve Allah onu o topluluk arasından yüce bir ahlak üzerinde e, şey yüce bir ahlak üzerinde göndermiş ve tüm şu an e, tüm insanların, çoğu insan inandığı bir dini peygamberi olmuştur gençler. Şimdi Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem üstün e, ahlaklarından bazıları. Biz ne dedik? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem doğruluk, dürüstlüğü, el emin zaten diyebiliyoruz. Hazreti Muhammed aynı zamanda merhametli ve sevgili, e, sevgi dolu bir peygamberdi. Yani şöyle diyeyim ben size, normalde Uhud Savaşı'nda Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in amcası olan e, Hamza şehit ediliyor e, Vahşi tarafından. Lakin yıllar sonra bu Vahşi e, Müslüman oluyor ve Hazreti Muhammed onu e, affediyor ve mer, e, burada da Hazreti Muhammed'in merhameti gö- gösteriliyor. Sevgisinden bahsetmek gerekirse Hazreti Muhammed e, mesela torunları olan Hasan ve Hüseyin'i çok severdi. Hatta şöyle bir hadis de var. Merhamet edilmeyene merhamet edilmez. Adalet ve hakkı zaten hem peygamberlik öncesi hem de peygamberlik sonrası hep adalet ve hakkı savunmuş ve gözetmiştir aynı zamanda. Ee, bununla ilgili bir sürü hadisi var. Bu zaten burada yazıyor. Bunu yorum olarak da yapabilirsiniz gençler. Ezberlemenizi istemiyorum. Ya zaten Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem üzeri e, ahlaklı biri olduğu için ya zaten peygamberimiz diyoruz. O zaman biz aslında yorum yaparak yapıyoruz. Ahlaklı kişiler nasıl olur? Hocam doğruyu söylerler. O zaman dürüst. Hocam ne yapar? Mesela hakkı savunur. O zaman hakkı gözetir. Hocam başka ne yapar? İşte mütevazı olur. Alçak gönüllü olur. İşte yardımcı olur. Sabırlı olur. Kararlı olur. Yani belli bir e, davranışlar var zaten. Biz bunları zaten yorum yaparak çıkartabiliriz gençler. Ve bu yorumları cümle haline çevirip e, sorularda sınav, sınavda yapacağız Allah'ın izniyle. Dediğim gibi Hazreti Muhammed sabırlı ve kararlıydı. Zaten sabırlı olmasaydı mesela, çünkü e, düşünsenize tüm Mekkeli müşrikler size karşı, siz İslam'ı İslam'ı davet ediyorsunuz ama tüm Mekkeli müşrikler size karşı. O zaman da kimse bunu yapamazdı gençler. Öyle e, yani peygamberimizin yaptığı şey az bir şey değil gençler. Orada tüm insanlar size karşı. Orada e, peygamberimiz orada sabırlı oluyor, kararlı oluyor ve davadan e, şey sapmıyor. Hep İslam dinini hep e, davet ediyor insanları ve en sonunda da tüm İslam dini tüm dünyaya yayılıyor ve şu an hepimiz onu tanıyoruz. E, Müslüman olsak da olmasak da hepimiz şu an Hazreti Muhammed'in e, hayatını, e, gönderildiği dini hepimiz biliyoruz gençler. Biz Müslümanlar da daha çok bilmemiz gerekiyor çünkü bizim peygamberimiz gençler.
Ee, burada bazı ayetler vermiş onlar üzerinde. Onları okursunuz gençler. Dediğim gibi Hazreti Muhammed mütevazıydı, affediciydi. Yani Hazreti e, Vahşi'yi bile affetmiş. E, cömertti, insanlara yardım ederdi, yardımseverdi. Aynı zamanda nezaketliydi. Yani yüce, e, yüce bir ahlakı vardı Hazreti Muhammed'in. İnsanı kamildi. Aynı zamanda e, Kur'an'da da e, Hazreti Muhammed için ne e, şey kavramı kavramı kullanılıyor. Üsve-i hasene. Yani e, en güzel model, idol. Zaten Hazreti Muhammed bizim neyimiz? Örne e, idolümüz. Yani biz Hazreti Muhammed'in hayatını okuyacağız. Davranışlarını, sözlerini okuyacağız. On, onlar gibi yapma şey, onun gibi yapmaya çalışacağız. E, yani yapamazsak da bari onun gibi olmaya çalışacağız ki e, o doğru yolu bulalım ki ve ebedi kurtuluşa erelim. Hazreti Muhammed son peygamberdir. Yani Hatemül Enbiya'dır. Hatemül Enbiya. Beşerdir, yani bizim gibi insandır. Şahsiyet değil e, örnektir. Yani üsve-i hasene gençler. Aynı zamanda Hazreti Muhammed hani e, Hazreti Muhammed e, bir tane lakabı El Emin, yani dost doğru ve e, doğruluğu söyleyen ve asla yalan söylemeyen e, anlamına gelir. Şimdi geldik Hazreti Muhammed'in görevlerine, peygamberlik örneği yani. Şimdi Hazreti Muhammed e, peygamber olduktan sonra artık tebliğ görevi var. Yani insanları doğru yola çağırma. Tamam mı? Şimdi ben bunları hepsini anlatacak ama kısa kısa buradan bahsedeyim. Tebyin, yani belli bir şeyi beyan etmek, açıklamak. Teşri, hüküm koyma ve belli bir şeyi ortaya koyma, yasama yani. Temsil de ideal, yani örnek. Şimdi sırasıyla Hazreti Muhammed'in tebliğ görevi. Siz biliyorsunuz gençler, altı yüz otuz, altı yüz on yılında Hazreti Muhammed Nur Dağı'nda Hira mağarasında Kadir Gecesi'nde e, Hazreti Cebrail geliyor ve böylelikle İslam dini ilk vahiy ile beraber başlıyor gençler. Bununla beraber Hazreti Muhammed'in öl-, ölün, öldüğü güne kadar İslam dini e, vahiy almama sürecine devam etmiş ve İslam dini tamamlanmıştır gençler. Yani tamamlanmıştır dediğim yani tüm o hukukları, Kur'an'ın tüm ayetleri indirilmiş ve yirmi üç yıl içerisinde Kur'an indirilmiştir. E, tebliğ kelime anlamı olarak, yani kavram olarak peygamberlerin gönderdikleri topluluklara vahiy eksiksiz olarak bildirmesine tebliğ denilir. Bu sadece Hazreti Muhammed ait bir şey değil mi? E, değil gençler. Aynı zamanda tüm peygamberler ait bir şey tebliğ. Yani mesela Hazreti Nuh da aynı şeyi yaptı. İnsanları tebliğ etti doğru yola. Hazreti İbrahim de, Hazreti İsmail de, Hazreti İshak, Yusuf, hepsi tüm peygamberler tebliğ görevini yaptı. Aynı şekilde de bizim peygamberimiz olan Hazreti Muhammed tebliğ görevini yaptı. Ve bunu her türlü zorluğa rağmen, her türlü haksızlığa rağmen, her türlü işkenceye rağmen e, bu görevi yaptı ve Allah da tüm Müslüman, Allah da Müslümanların yanında olduğu için e, Müslümanlar galip geldi gençler.
Ee, biz ne dedim ben size? Hatemün Nebiyyin, yani son peygamber sıfatı. Ben onu size zaten size açıkladım gençler. Bu önemli. Ee, geldik Hazreti Muhammed'in tebyin görevine. Tebyin görevi de e, tebyin zaten beyan etmekten geliyor. Yani aslında kelimeyi anlamını bilirseniz, sadece kelime anlamını beyan etmeyi bilirseniz aslında gerisini siz yorum olarak getirebilirsiniz. Beyan etmek yani açıklamak. Yani gerçeği ortaya koymak. Gerçeği ortaya koymak. Yani Kur'an'da bazı ayetler var. İşte gerçeği anlamını tam olarak anlaşılmıyor Müslümanlarda. Evet, o zaman da her şey anlaşılmıyorsun mesela. Çünkü okum, okuma yazma bilmeyen insanlar da var. İşte onları anlamını, e, onların açıklaması da işte biz buna tebyin diyoruz. Hazreti Muhammed'in görevlerinden bir tanesiydi bu. Bunu hem Kur'an-ı Kerim hem İslam ilkelerini açıklıyordu bunları. Peki hocam, e, mesela bunlardan bazılarından şöyle bahsedelim. Mesela Kur'an'da namaz kılın diyor ama namazın nasıl kılacağı hakkında bize bilgi vermiyor. Bunları nereden öğreniyoruz? Hadislerden ve sünnetlerden öğreniyoruz. Hatta Peygamberimiz diyor ki namazı benim kıldığım gibi kılın diyor. Ya da Kur'an'da da Bekara suresinde ne diyor? Orta namazı ve namazları aksatmayın. Buradaki orta namaz kavramı nasıl gençler? O soruyorlar mesela. Aslında ikindi vakti aslında. Burada orta namaz kavramı ikindi vakti. Bunu mesela açıklaması Peygamberimiz yapmıştır. Geldik teşri görevine, yani hüküm koyma ve yasama yerine. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aynı zamanda da hüküm koyma yetisi de vardı. Yani yetkisi de vardı. Yani bazı konularda e, Kur'an'da şey Kur'an'da geçmiyor ama Hazreti Muhammed onları hüküm haline getirebiliyor. Çünkü peygamberlik görevlerinden bir tanesiydi. Teşri sözlükte hüküm koyma, yasama anlamına gelir. Gelen teşri Hazreti Muhammed'in herhangi bir konuda dini hükme koyabilme yetkisine denilir. Hazreti Muhammed bu yetkisi vardı. Peki her şey her önüne gelene hüküm böyle koyuyor muydu? Hayır, Hazreti Muhammed. Peygamberimiz öyle bir şey yapmıyordu. Gerekli olan şeylerde Hazreti Muhammed e, teşri görevini kullanarak bunları hüküm koymuş ve insanlara açıklayıcı bir şekilde bunları anlatmıştır gençler. Peki bunlardan bazıları şöyle gençler. Kan bağıyla olan, kan bağı yoluyla haram olan evliliğin süt bağı ile oluşan akrabalık durumları da geçerli olacağı hükmü. Yani aslında süt kardeşinizle ya da süt abinizle evlenmemeniz gerektiğini, çünkü bunlar da artık e, bir artık sizin bağınız olduğundan dolayı evlenmeyeceği burada onu anlatmaya çalışıyor. E, ya da işte orucu bozan ve bozmayan durumlar hakkında mesela diyelim ki e, mesela kusma ya da işte belli durumlarda diyelim ki e, orucu bozan durumlarda onlarla ilgili açıklamalar yapmış ve onlar üzerinde hükümler koymuş gençler. Ya da zekat verme yükümlü olan şartları, mesela biz kimlere zekat veririz ya da kimler zekat verebilir hakkında ya da e, avlanan hayvanların ya da E, ehli eşeklerin yenilmesi yasaklanması gibi durumlarda ya da azı dişlerin yırtıcı yani hayvanların yenilmesi yasaklanması, yani aslan gibi hayvanların yenilmesi yasaklanması, farz namazların vaktleri, ben ne dedim size, namaz kılın diyor Kur'an'da ama bunların nasıl kıldığı kılındığı, kaç rekat olur Kur'an'da bize tam olarak şey e, yazmıyor. Onları hadislerden ve Kur'an'dan öğreniyoruz. Temsil görevi de zaten Hazreti Muhammed bizim e, Müslümanların peygamber olduğundan dolayı bizim idolümüz, yani örnek e, teşkil ettiğimiz e, kişi insandır yani. Ee, biz Hazreti Muhammed'in e, söz ve davranışlarını öne alarak onun yaptıklarını yapmaya çalışır. Biz onu e, onun hayatı gibi yaşamaya, e, yaşamak isteriz. O yüzden Hazreti Muhammed temsil görevi e, vardı gençler. Bunlardan hatta bazı temsil kelime anlamına bir kavram olarak bakmak gerekirse birinin veya bir topluluğunun adına davranma, tamam mı? Hazreti Muhammed'in de dini dünyevi konularda tüm insanlığa örnek olmasıdır. Yani bizi temsil etmesidir. Tamam mı? Aslında aynı ben dedim ya işte temsil hem o ideal olarak da hem de bu anlamı da var gençler. Yani bir topluluğu temsil etmek. Yani şey gibi düşünebilirsiniz. Günümüzde elçi gibi mesela belli bir yeri temsil ediyor. Tamam mı? Ee, o da o Hazreti Muhammed'i temsil, yani birinin ve bir topluluğu adına davranıyordu. Tüm insanlığa örnekti yani, onu demeye çalışıyor. Peki hangisiydi? Merhametli olması mesela. Adaletli olması. Mesela Hazreti Muhammed'in tüm canlılara merhametli olması. Yani düşünsenize kedilerle köpeklerle ilgili hadisler var gençler. Merhametli olması için e, insanların bunlarla ilgili hadisler var. Peki ticaretle ahlaklı olması, yani işte ahlaklı, insanlara değer vermesi, alçak gönüllü olması, cömert olması, işte güler yüzlü olması, güvenilir olması, el emin, işte beden ve çevre temizliğine önem vermesi, yani temizlikten temizlik imandandır. Aile üyelerine saygı, sevgi. Bu çok önemli gençler. Bu e, bu kelimeler, davranışlar önemli. Hatta hadis şöyle bir şey var. Her kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa komşusuna eziyet etmesin. Tamam, bu çok önemli. Her kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa misafirine ikramda bulunsun. Her kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa hayır e, ediyorsa hayır söylesin ya da sussun. Yani güzel bir şey söylesin ya da sussun, hiçbir şey söylemesin. Şimdi geldik bağlılık ve itaate. Biz şimdi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme itaat ediyoruz. Çünkü hatta bağlıyız. Çünkü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem e, ilahi emirler doğrultusunda şekillenmiş ve Kur'an'da da bize zaten bunlar istenmiş. E, hep e, Allah Resulüne itaat edin. Çoğu surede de Allah ve Resulüne itaat ederse işte onlar e, ebedi ahirete, ebedi kurtuluşa erenlerdir. Bir sürü ayet var. O yüzden hem Allah da bizden istiyor hem de e, imanımız gereği bunu istiyor. Yani Hazreti Muhammed'e itaat etmeliyiz. Peki itaat ne anlama geliyor? Boyun eğme, uyma, alınan emre göre hareket etme. Zaten biz Peygamberimiz ne diyordu mesela? Bunu yapmayın diyordu. Çünkü bu bizim için kötüydü. Biz de yapmıyorduk. İtaat ediyorduk. Ya da e, E, ne, boyun eğiyorduk. Mesela bazen işte bir belli konuda şey tartışılıyor. Peygamberimiz bu karara varılıyor. Herkes buna boyun eğip artık yapıyordu. Ve bunun e, herkes kabul ediyordu gençler. İtaatten geliyor. Peki Hazreti Muhammed'in ortaya koyduğu emir ve yasaklar doğrultusunda yaşamış, yaşamaktadır. Ya bunları aslında ne yapıyor? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem boyun eğme, uyma, alınan emre göre etme, saygı gösterme anlamına gelen itaat, dini bir terim olarak Allah Celle Celaluhu ve Hazreti Elçisi ve elçisi Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem ortaya koyduğu emir ve yasaklar doğrultusunda yaşamaktadır. Yaşamaktır. Bağlılık ise zaten biz hepimiz Hazreti Muhammed'e bağlıyız gençler. Yani hepimiz e, onu görmesek de, e, sesini duymasak da aslında onu biliyoruz. Ona bağlıyız. Ve onu görmek için can atıyoruz. İnşallah ahirette, cennette beraber hepimiz görürüz onu. Kur'an-ı Kerim'de olduğu gibi hadislerde de Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem itaat ve bağlılığın önemi üzerinde durulmuş e, ve bunları şöyle hadislerde göstermiş. Şu üç özellik kimde bulunursa o kişinin imanının tadına erer. Allah ve Resulünü herkesten çok sevmek, sevdiği kişiyi sadece Allah için sevmek, imandan sonra küfre dönmemek, dönmekten. Yani biz nasıl e, ateşe atılmaktan çekiniyoruz ya, artık biz iman ettikten sonra küfre e, böyle çekineceğiz. Dönmemek için böyle çekineceğiz. Yani artık küfrü sevmeyeceğiz. Biz iman ettik çünkü. Şimdi geldik hadis ve sünnetlere. Şimdi ilk önce sünnet. Biz sünnetlerin tanımı olarak e, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin e, kutlu elçi, yani Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sevgiyi da, sevgiyi davranışına yansıtmasına gerekir. Tamam, biz bunları kutlu elçiyle duyulan sevgi ve bağlılığın en önemli göstergesi ve Müslümanın bir kişinin önüne sünnetti günlük yaşamında uygulayacak şekilde benimsemelidir. Şimdi sünnet geldik şimdi sünnete. Yol, gelenek, görenek, gidişat, huy, karakter, mizaç, hal, tavır, davranış anlamına gelen sünnet Allah Resulü'nün söz ve davranışı için kullanılan bir tabirdir. Hazreti Peygamber'in farz ile vacip dışındaki tavsiye ve öğütlerin yanında da sahabelerin dini açıdan örnek teşkil eden davranışları oynanması da sünnet sınırları içinde yer alır. Yani mesela şöyle örnek vereyim. Mesela Hazreti Bilal sahabelerden biri. Mesela bir gün Peygamberimiz diyor işte sen senin ayak seslerin cennetten geldiğini duyuyorum diyor. Sebebi de e, şöyleymiş. Hazreti Bilal abdestsiz gezmiyormuş. E, o yüzden de mesela Müslümanlar bu güzel davranışları da alarak mesela şu an günümüzde abdestsiz gez, e, bu güzel davranışı yapan insanlar var. Abdestsiz gezmiyorlar. Yani güzel bir şey çünkü. Sünnet çeşitleri. Mesela kavli sünnet. Kavli sünnet e, ne demek? Hazreti Muhammed'in sözleri. Fiili sünnet de davranışlar zaten. Fiil davranış demek.
Tak, e, takriri sünnet de Hazreti Muhammed sahabenin yaptığı olumlu davranışlar, yani güzel olan davranışlar, sahabenin yaptığı o güzel davranışları Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onaylıyor. İşte biz bunlara ne diyoruz? Takriri sünnet diyoruz. Şimdi geldik hadise. Kapsamları konusunda farklı görüşlerde bulunan bulunmakla beraber hadis, hadis kavramı da sünnet gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem söz ve fiillerin yanında e, sahabelerin dinin, dinen uygun olan davranışların onaylanması ifade etmektedir. Bu iki kavram eş anlamlı olarak da kullanılmaktadır gençler. Ama bununla birlikte sünnet Hazreti Peygamber'in sadece fiilleri, hadis ise hem sözleri hem de fiilleri anlamına kullanılmaktadır. Ee, o yüzden hadis sünnete kıyasla daha kapsayıcı bir şeydir. Yani hadis daha büyük, sünnet onun e, alt dalı olarak ay, şey aklımıza geliyor. Şimdi Hazreti Muhammed hayatta iken e, o söz ve davranışları sahabeler onu ezberlemiş, başka sahabeleri söylemiş ve onlar da ezberlemiştir. Lakin Hazreti Muhammed vefat ettikten sonra e, bu sözler ve davranışlar yapılmış, o dini hükümler, o namazla ilgili hükümler yapılmaya devam etmiş. E, İslam coğrafyası genişlemiş ama e, sahabeler sonuçta onlar da ölmüş ve bu davranışların unutulma korkusu, bu davranışların kaybedilme korkusu, yani İslam dininin eksik bir şekilde anlatılma korkusundan dolayı e, ve co- İslam'ın çoğu coğrafyaya yayılmasıyla beraber, çoğu kişinin de İslam'a girmesiyle beraber bunların açıklayıcı ve dile getirici hale getirmesi için bu artık hadis ve sözlerinin bir kitaplara dönüştürülmesi, yani yazıya dönüştürülmesi elzem olmuş ve e, yazıya geçirilmiştir. Bununla beraber bizim altı tane eserimiz var. Ve bunlardan en meşhuru Buhari'nin Cami'us Sahih ve Müslim'in de Cami'us Sahih. Tamam mı? Yani Buhari ile Müslim'in Cami'us Sahih. Biz bunlar Kütüb-ü Sitte. Yani altı tane en önemli eserler. altı tane. Sitte zaten altı demek. E, kütüpte kitap demek. altı tane meşhur olan kitaba, yani en önemli olanlara e, biz Kütüb-ü Sitte diyoruz. Bunların iki tanesi Buhari ile Müslim'in Cami'us Sahih. Diğerleri de Sünen-i Ebu Davud, Sünen-i Nisai, Sünen-i Tirmizi, Sünen-i İbn-i Mace dediğimiz alt, e, dört tane kitaptır. Geriye kalan da şimdi Kütüb-i Sitte ile beraber de ne var hocam? Ee, üç, e, İbn, İmam Malik'in Muvatta, Ahmet bin Hanbel'in El Müsned ve e, Darimi'nin Es-Sünen adlı üç tane eserle beraber en çok bilinen dokuz tane esere de biz ne diyoruz? Kitab-ı Tis'a diyoruz. Aşağıda zaten tabloları göstermiş. Biz bak bu altı tane esere Kitab-ı Sitte, bak Buhari'yi zaten tanıyoruz. Hepimiz zaten Buhari'nin eser, hadisleri en sahih olan hadislerdir.
Müslim'in de aynı şekilde Cami-ü Sahih, Sünen Ebu Davud, Sünen Nesai, Tirmizi ve İbn-i Mace. Bunları bileceğiz gençler. Bunlar önemli. Aynı şekilde de Kitab-ı Tisa dediğimiz Buhari, Müslim, zaten bunları gördük. Ebu Davud, Nesai, Tirmizi, İbn-i Mace. Bunlar hepsi zaten altı Kitab-ı e, Kitab-ı Sitte. E bu üçüyle beraber ne oluyor? Kitab-ı Tis'a oluyor. Şimdi geldik kültürümüzde peygamber ve Ehl-i Beyt sevgisi. Şimdi hepimiz aslında Müslüman olarak Müslüman kültürümüzde hepimiz Hazreti Muhammed'i e, görmesek de onu seviyor. Onu görmek için can atıyoruz gençler. Ve aynı zamanda da Ehl-i Beyt sevgisi. Yani Hazreti Muhammed'in eşleri, ailesi, çocukları, torunları, onları şey hem saygı hem sevgiyle anlıyoruz gençler. Hatta Ehl-i Beyt'ten yani e, tanım olarak bilmek gerekirse Ehl-i Beyt Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem ev halkı, yakın akrabaları verilen isimdir. Hazreti Muhammed'in Ehl-i Beyt kavramı aynı zamanda da eşleri, kızları, damatlarını kapsayan genel bir ifadedir. Dediğim gibi yani Hazreti Ali e, ve onun torunları Hazreti Hasan da Hazreti Hüseyin de bunlar içinde yer alır. Hazreti Fatıma içinde kullanılan bir kavramdır gençler bu. Geriye kalan kısımları gençler ben yani önemli kısımları ben size anlattım. Ee, hocam diğerleri önemli mi? Tabii ki önemli gençler. Onları siz okursunuz. Onlar zaten ayet, işte hadis, bunları yorumlaması. Ama sizden istediğim zaten bu yorumları öğrenmek. Ezber yapmayın gençler. Belli şey önemli kavramları bilirseniz, onların aslında kelimelerinden, ufaktan kefekten birkaç tane kelime böyle bilseniz yorum yapmaya çalışın. Aklınızı kullanın ve gerçekten sınavda yüksek alacaksınız inşallah Allah'ın izniyle. Dediğim gibi birinci üniteyi zaten ben ilk videoda, ilk birinci sınavda anlattım. YouTube'da kanalımda var. Onu ben size açıklama kısmına koyacağım. Ee, bu da zaten ikinci ünite. Zaten bir ve ikinci üniteden dahiliz bu sınavda. Ee, lafı çok fazla uzatmak istemiyorum. Siz ders çalışmaya devam ediyorsunuz. O kalemleri bırakmıyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay.